mi? Bu nedir ya? Benim hasta annem var. Görürse perişan olur ya. Bırakın beni gideyim abi ya. Garibanım ben abi. Kurban olayım abi. Ben de evlat arifesindeyim. Allah'ınızı severseniz bir evladım olmadan ölmeyeyim abi. Ne olur be. Gençler, çok saygısızsınız. Büyüklerinizi hiç dinlemiyorsunuz. Sabahtan beri konuşuyorsunuz. Size hiç cevap veren oldum Olmadı. Niye hala konuşmayı sürdürüyorsunuz? Sen karımızı. Niye hala konuşmayı sürdürüyorsun oğlum? Ya üzerimde bomba var, hedef ben miyim abi? Gözünüzü seveyim ya. Bak hala bir kelime daha edersen... ...şu tuşa bastığımda... ...götünüzü Londra'dan, başınızı Afyonkarahisar'dan toplarlar. Araba hazır amca. Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları. İndirin. İndirin basmıyorlar anasını avradın lan. Kendine gel. Benim adım bomba soyadım ölüm lan. Çekil kan kupa. Hep. Lan. Kut. kalk kalk kalk. Allah'ım. Allah'ım. Birader patlayacak mıyız? Yüzünü seveyim abi. Panik yapma. Rahat ol. Bu kızıl kafalı kardeşin ev adresi mevcuttur değil mi? Evet, me mevcuttur. Gitme abi, kurtaracağım seni. Eniştem var, otel elektrikçisi, bu işlerin uzmanı. Gidelim şunlardan kurtulalım. Yok öyle bir şey ya. Telefondan bizimkileri alayım, belki yardımcı olurlar. Dur abi, dokunma. Patlar matlar abi, dokunma. Doğru söylüyorsun, basmamak lazım. Ne yapacağız?